Merhabalar. Çiğneme makinesi metnimizin etkinliklerini birlikte yapalım. 5. temadayız. Sağlık ve spor. Sağlık ve spor arasındaki ilişkiyi, sağlığımızı nasıl koruyabileceğimizi, sporun faydalarını öğreneceğimiz bir temadayız. Bu bizim 3. metnimiz. Bir metin daha kaldı. O da dinleme metni. Okuma metinlerinin sonuncusu sayfa 174'te. Bu tema 188'e kadar devam ediyor. Çiğneme makinesi metnimizin ismi Türkçe ders kitabımızın 174. sayfasından başlıyor. 179'a kadar devam ediyor. Burada neler öğreneceğiz? Her seferinde söylüyorum. Bunları açıklıyorum zaten. Bunları öğrenmeniz gerekiyor. Kelimeleri anlamlarına uygun kullanacaksın. Hazırlıksız konuşmalar yapabileceksin. Yani sınıf içinde parmak kaldırıp konuşabileceksin. Sana fikrin sorulduğu zaman. Çerçevesi belirli bir konu hakkında konuşacaksın. Öyle parmak kaldırıp her şeyden bahsetmeyeceksin. Ne soruluyorsa onunla ilgili konuşacaksın. Okurken noktalama işaretlerine dikkat ederek okumayı öğreneceksin. Okuma stratejilerini, görsellerle ilgili soruları cevaplayabileceksin. Konusunu, metnin konusunu belirleyeceksin. Metinle ilgili sorular sormayı öğreneceksin. Metne uygun başlık bulmayı öğreneceksin. Çünkü ileride sen de bir metin yazman gerektiği zaman bunlar sana lazım olacak. Görsellerle okuduğu metnin içeriğini ilişkilendirir diyor. Sen de bir metin yazdığın zaman, bir hikaye yazdığın zaman onunla alakalı resimler çizebilmeyi öğrenmen gerekiyor. Yine kısa metinler yazmayı öğreneceksin. Yazdıklarını zenginleştirmek için çizim ve görseller kullanmayı öğreneceksin. Yazı yazarken de harfleri yapısal özelliklerine uygun yazmayı öğreneceksin. Yani güzel yazmayı öğreneceksin. Bunları öğrenmen gerekiyor. Ne öğreneceğini bil ve onları öğren. Bu konuda dişlerle ilgili bir etkinlik yapalım. Evde yapabilirsiniz. Bir fon kartonundan şöyle açılıp kapanabilen ağız, dişler yapabilirsiniz. Bakın, bardaklar kullanmışlar. Pet şişelerin arkaları tam böyle diş gibi kesildiği zaman biraz büyük oluyor ama onu da kullanabilirsiniz. Ya da böyle oyun hamuru gibi bir şeyle de yapabilirsiniz. Şunlar herhalde pamuklarla yapmışlar. Evet, böyle bir şey deneyin bakalım. Bir diş, ağız.
Yapmaya çalışın. Hazırlık çalışmaları. Birinci soru diyor ki dişlerinizi ne zaman fırçalıyorsunuz? Dişlerimizi ne zaman fırçalarız? Sabah ve akşam yemeklerden sonra günde en az 2 kez fırçalıyoruz. Çok az bir macun kullanıyoruz. Siz reklamlarda filan resimlerde böyle bu kadar macun kullanıldığına bakmayın. Mercimek. Gidin mutfağa bir mercimek tanesini bakın, görün. O mercimekten daha fazla koymayacaksınız. İkinci soru, dişlerinizi fırçalamadığınız zaman ne olur diye soruyor. Dişlerimizi fırçalamadığımızda ağzımızda bakteriler çoğalır. Bu bakteriler dişlerimizi çürütür. Ağzımız kokar, dişlerimiz sararır. Hiç diş doktoruna gittiniz mi? Niçin gittiniz? Bu soruları ben böylesine yazdım. Siz kendiniz tabii ki kendinizin yaşadıklarıyla ilgili cevap vereceksiniz. Hiç diş doktoruna gittin mi? Neden gittin? Ne zaman gittin? Ne için gittin? Bunlarla ilgili bir kısa bir şeyler yaz bakalım. Birinci etkinlik, metni okumadan önce görsellere bakarak metnin konusunu tahmin et diye söylüyor. Burada resimlere baktığımız zaman dişlerle alakalı bir şeyler olduğunu düşünüyoruz. Dişlerimiz neden çürür peki?
Merhaba arkadaşlar. Rengarenk şekerleri hepimiz çok seviyoruz, öyle değil mi? Peki o çok sevdiğimiz şekerler aslında dişlerimiz için ne kadar zararlı biliyor musunuz? Çok, hem de çok zararlı. Arkadaşlar, gün boyu farklı yiyecekler yer, içecekler içeriz. Bu yediğimiz yiyeceklerin çoğu midemize gitse de ufacık kırıntıları dişlerimizin arasında kalır. Çünkü yediğimiz yiyecekler ilk önce ağzımızdan geçer.
Wow.
Bu kırıntılar zamanla mikrop haline dönüşür ve mikroplar da sağlıklı dişlerimizi ele geçirerek çürütür. Bakın, bir mikrop. Nasıl da sinsi sinsi sağlıklı dişimize bakıyor. Tertemiz dişlerimizi ele geçirmek için hain planlar yapıyor olmalı. Gördünüz mü? Bu diş ne yazık ki çürümüş. Ne kadar da kötü gözüküyor. Yaramaz mikrop seni. Hep senin yüzünden. Dişlerimizi çürüten yiyeceklerin başında şeker ve şekerli yiyecekler gelir arkadaşlar. Elbette şeker yiyebilirsiniz ama çok az şeker yemeli ve yedikten sonra dişlerinizi mutlaka fırçalamalısınız. Yoksa dişleriniz çürür ve kötü gözükür. Hem de gecenin bir vakti doktora gitmek zorunda kalabilirsiniz. Bembeyaz ve sağlıklı dişleriniz olsun istiyorsanız her sabah ve akşam dişlerinizi mutlaka fırçalamalısınız. Hem çok eğlenceli değil mi? Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.
Noktalama işaretlerine dikkat ederek metni sessizce okuyalım diyor. Önce bir kez gözlerinle oku, sessizce. Daha sonra sesli bir şekilde okuyabilirsin. Metni okurken vurgu ve tonlamalara dikkat et. Noktada dur, virgülde biraz dur. Anlamını bilmediğin kelimelerin altını çiz. Hangi kelimelerin anlamını bilmediğini belirle. Çiğneme makinesi. Bu çiğneme makinesi. Yediğiniz şeyi yutmaya hazır duruma getirir. Dişlerinizin ve dilinizin yaptığı temel şeyleri bu makinede yapar. Bu makine büyük, ağır bir bıçağa ve birkaç öğütme çarkına sahip. Sizin bu aletlerin yaptığı şeyi yapan özel dişleriniz var. Ön dişleriniz kenarları keskin, böylece yiyecekleri ısırıp koparabilirsiniz. Şuradaki sivri şey gibi. Diliniz yiyeceği öğütücülere azı dişlerinize taşır. Yediğiniz şey yutulmadan önce ezilir ve lapa haline gelir. Ben burada iki tane kelimeyi bilmeyebilirsiniz diye düşündüm ve altını çizdim. Siz de hangilerini bilmiyorsanız ona göre bakın. Dişler neden çürür? Çiğnenen yiyeceğin suyu dişlere yapışır. Siz bunu göremezsiniz. Ancak dilinizi dişlerinizde dolaştırırsanız yapışkanlığı hissedebilirsiniz. Yapışkanlık uzun süre kalırsa dişlerinizde küçük delikler açılır. Bu durum ıslak bırakılan metal aletlerin paslanmasına benzer. Havadaki mikroplar deliklerin derinleşmesine neden olur. Delikler dişlerinizin sert kısmının altındaki duyarlı kısma ulaştığında canınız acır. İşte dişim ağrıyor diyorsunuz ya. O durum aslında bu. Tükürük yiyeceğin ağzınızın içinde ve dişlerinizin arasında kaymasını sağlar. Arka dişlerinizin üst kısmı çıkıntılıdır. Bunu hissedebilirsiniz. Alt ve üst dişler birlikte çalışır ve yiyeceği üzerindeki çıkıntılar sayesinde öğütürler. Boğazınızın gerisindeki gizli bir kapak yediğiniz şeyi yutarken nefes borunuzu kapatır. Çıkıntılı azı dişlerinizin işlerini bitirdikten sonra dikkatlice temizlenmesi gerekir. Yediğiniz şeyin parçaları çoğunlukla çıkıntıların arasına yapışıp kalır. Judy Hindley. Vücudunuz nasıl çalışır? Kısaltılmıştır.
Evet, kelime çalışması için ben öğütmek, lapa, duyarlı, hassas, nefes borusu ve çıkıntı kelimelerini belirledim. Siz farklı kelimeleri bilmiyorsanız onları da yazıp sözlükten anlamlarını bulmanız gerekiyor. Öğütmek demek tane durumundaki nesneleri bir araçla ezerek un durumuna getirmek, çiğnemek, ezmek demekmiş. Genç insanın dişi taşı bile öğütür. Lapa, bulgur, pirinç gibi nişastalı tanelerin suyla kaynatılarak bulamaç kıvamına getirilmiş durumudur. Bakın şurada görebilirsiniz. Böyle çok sulu bir pilav gibi düşünün. Duyarlı, hassas, dış etkilere karşı duyarlılığı olan demekmiş. İnsanın dostunun acısına duyarlı olması doğaldır. Nefes borusu, soluk borusu veya nefes borusu diyoruz. Vücutta bulunan havanın geçtiği boru şeklinde bir organ. Bakın burada şu soluk borusu. Bunlar akciğerler. Şurada fen bilgisinde ses konusundayız. Şurada ses telleri var demiştik. Görüyor musunuz? Şurada ses telleri var. Yemek borusu ve soluk borusu aslında aynı yerden geçiyor gibiler. Ağzımızdan yiyecekleri yerken soluk borusu kapanıyor, yemek borusu açılıyor. Nefes aldığımız zamansa yemek borusu kapanıyor, soluk borusu açılıyor. Vücut bunu otomatik bir şekilde hallediyor. Çıkıntı, şurada dişlerinizi görüyorsunuz bakın. Dişlerin kökleri ağzınızın içinde bu şekilde kökleriyle tutunuyorlar. Şuraları da çıkıntıları. Bir yüzeyde ileri doğru çıkmış olan. Bazı yerler aşağıda, bazı yerler yukarıda. Şu ileride olan yerlere çıkıntı diyoruz. Siz de cümle içinde kullanın bakalım. İkinci etkinlikte bazı sorular var. Görseller gerçeğe uygun çizilmiş midir? Niçin? Diyor. Sizce ağız görseli gerçeğe uygun çizilmiş mi? Hayır, bir makineye benzetilmiş değil mi? Metnin görsellerinden size ilginç gelenler hangisidir? Neden? Metnin görsellerinde sana neresi ilginç geldi? Bana ilginç gelen yer sana gelmemiş olabilir. Sen nereyi ilginç buldun? Görselleri inceledikten sonra neler düşündünüz?
Ağzımızın içinde bir makine mi var? Dişler önemli mi? Dişleri olmayan insanlar için ne düşünebilirsin? Yiyeceği ısırıp koparmak için hangi dişlere ihtiyacımız var? Hangi dişlerle koparıyorsun? Bir düşün bakalım. Gözünde canlandır. Azı dişlerinin görevi ne? Azı dişleri dediğimiz en gerideki şu dişler azı dişleri. Şu bak kare kare görünenler var ya, bunlar azı dişleri. Şu öndekiler daha farklı bak. Uçları sivri sivri. Bunlar daha böyle kare kare. İşte bunlara azı dişi diyoruz. Azı dişlerinizin görevi nedir? Azı dişlerimizi niçin dikkatlice temizlemeliyiz? En çok onları kullanıyoruz değil mi? Öndekilerle ısırıyoruz. Daha sonra tüm çiğneme işini, tüm öğütme işini arkadakilerle yapıyoruz. Yani azı dişlerimizle. İlginç bir metin okuduk diyor. Haydi metinden öğrendiklerimizi anlatalım. Metni okuduktan sonra en az 3-5 defa okuyun. Daha sonra da anlatmaya çalışın. Anneniz yemek yaparken veya bir şeyle uğraşırken ya da babanız bir şeyle uğraşırken gidin ona ben sana bir şunu anlatacağım deyin. Bakalım sizin anlattığınız şeyden bir şey anlayacak mı? Sırayla anlatmanız gerekiyor. Bir başından bir sonundan değil. Burada kısaca yazdım ben ama siz biraz daha uzun anlatın tabii ki. Metnin konusu nedir? Metnimizin konusu yiyeceklerin ağzımızda öğütülmesi ve diş sağlığı. Arkadaşlarına sormak için metinle ilgili 3 soru hazırla diyor. Ben bu soruları hazırladım. Sen de farklı sorular hazırlayabilirsin. 5N1K gibi de hazırlayabilirsin. 3 tane soru düşün bakalım. Tabii ki sorularının cevaplarını da yaz. Metne farklı bir başlık bul. Ben bu başlıkları buldum. Sen daha farklı bir başlık da bulabilirsin. Yine bir afiş. Bakın afişler ne kadar önemli. Afişi inceleyin diyor. Bu afişle ilgili duygu ve düşüncelerini yaz diyor. Dişlerini fırçalıyormuş. Ya siz diye soruyor. Sen de fırçalıyor musun? İlginç mi bu afiş? Dikkatini çekiyor mu? Sana bir şeyler öğretiyor mu?
Diş çürüklerine neler sebep olmaktadır? Dişlerimizi korumak için neler yapmamız gerekir? Arkadaşlar konuşurken şunlara dikkat edelim. Yeri geldikçe hitap ifadeleri kullanalım. Karşımızdakilerle göz teması kuralım. Konuştuğumuz kişinin yüzüne bakalım. İşitilebilir ses tonuyla konuşalım. Kısık bir sesle konuşursan seni herkes duyamaz. İşitilmezsen seni kimse dinlemez. Kelimeleri doğru telaffuz edelim. Diş çürüklerine yediklerimiz sebep oluyor değil mi? Özellikle şekerli şeyler. Dişleri fırçalamamak, bu şekerli ve asitli şeyler dişlerimizde kaldığı zaman dişlerimizi çürütüyor. Aslında dişlerimizi çürütenler mikroplar değil. Mikroplar gelip dişlerinizin arasında bıraktığınız, fırçalamadığınız için arasında kalan yiyecekleri yiyorlar ve tabii ki bu da bir canlı. Nasıl bir şey yiyorsa tuvalete gitme ihtiyacı duyuyor ve o bakteriler maalesef dişlerinizin üzerine tuvaletini yapıyor. Onların tuvaleti de birazcık asitli ve dişlerinizi çürüten bir şey. Aslında gelip mikroplar sizin dişlerinizi yemiyor. Dişlerinizin arasında kalan yiyecekleri yiyor ve tuvaletini yapıyor. Onlara yiyecek bir şey bırakmazsanız onlar da bir şey yiyemediği için tuvaletini yapacak bir şey olmayacak ve dişinizi çürütemeyecek. Bir çiğneme makinesi tasarlayalım. Aşağıya da bunun resmini çizelim diyor. Ben böyle bir şey buldum. Dişleri olmayan insanlar için, yaşlıların belki de dişleri yok. Onlara bir çiğneme makinesi yapabilir miyiz acaba? Onlar da çiğnemeden böylece direkt yutabilsinler. Bir düşünün bakalım siz nasıl bir şey bulursunuz. 8. etkinlik diyor ki güzel yazı yazın. Şuradaki tekerlemeyi şuraya en güzel yazınızla bu çizgilerin arasına gelecek şekilde yazın diyor. En güzel yazınız nasıl bir şeymiş görelim bakalım. Gelecek derse hazırlık için koşu sporu hakkında bir araştırma yapacaksınız. Bu sporla ilgili görseller ve haber metinleri getireceksiniz. Araştırma yapmayı öğrenin. Evet, konumuz bu kadardı. Biraz hızlıca geçtim. Siz kendiniz biraz da düşünün diye. Görüşürüz. Kolay gelsin.